Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Pars yeni tavukların geldiğini anladı Paris'te. Paris diyor ki yeni yumurtalar var ama bunları biz nasıl alacağız? Lan oğlum! Oğlum sen mi kazandın orayı? Şerefsizler! Bak sizi gebertirim ha. Paris diyor ki yumurtalar nerede acaba? Paris'in tek düşündüğü şey yumurtalar. Oğlum lan oğlum. Pars! Seni gebertirim bak. Tavukları korkutma. Yeni tavuklar aldım arkadaşlar. Bakalım inşallah horoz değildir. Adama tavuk dedik ama tavuk inşallah tavuk çıkarlar. Tavuk dedi bize. 10 tane aldım. Bir tanesi öldü zaten. Ama <clears throat> tavuklardan çok memnun değilim.